Allah kainatı yaratmaya neden lüzum gördü ve neden daha önce yaratmadı da sonradan yarattı şeklinde bir sorumuz var.
İnsanların kafasına sayısız sorular takılabiliyor. Rabbimiz neden şunu şu zaman yaptı, bu zaman yapmadı gibi. Zaman kavramı varlıklar için geçerlidir. Zaman kavramı Allah için geçerli olan Allah zamanla kayıtlı değil başta. Bunu arz etmiş olalım. Neden önceden yaratmadı, sonradan yarattı sözüne biz öncesini sonrasını çok net bir şekilde bilemiyoruz. Dünyanın hangi tarihlerde ne kadar zaman önce yaratıldığını, varlık olarak dünyaya gönderilmeden önce ne kadar bir süre içerisinde dünya hayatı olduğunu bilemiyoruz. Tahmini olarak yorumlar yapılıyor. Aynen şöyle düşüneceğiz. Her bir sanatkar ne yapar? Eserini ortaya koymak ister. Aynen öyle de Rabbimiz isim ve sıfatlarıyla bütün kainata muhat bir varlık. Bütün isim ve sıfatlarının tecellisi olarak kainat ne yapıyor? Önümüze bir sergi olarak, bir meşher olarak önümüze serilmiş. Bu sermesinde, bu sergiyi açmasında Rabbimiz neyi göstermek istiyor? Bize kendi büyüklüğünü, azametini, kudretini göstermek ve onu tanımamızı istiyor. Rabbimizi bize anlatan üç büyük delilden birisi kainat kitabı, kainat, evren. Bu evrenle, buradaki varlıklarla en küçük varlıktan en büyük varlığa kadar, mikro alemden makro aleme kadar bütün varlıklar onun isim ve sıfatlarının birer mührü olarak karşımıza çıkıyor. Rabbimiz bu dünyayı yaratmış ki bizim gibi akıllı olan, düşünebilen bir varlıklar Rabbimizi tanısınlar, onun emir ve yasaklarına uysunlar diye Rabbimiz dünyayı bizim önümüze bir meşher olarak, bir teşhir salonu olarak arz etmiş, göstermiş. Yeter ki bizler bu büyüklük karşısında, bu azamet karşısında ona itaat edelim, onun emir ve yasaklarını dinleyelim. Yoksa onu vakit ve zamanını tayin etmek, niçin şunu yaptın bunu yapmadın gibi bir cedele girmek, insan gibi Allah'ın yarattığı varlıklar arasında çok küçük bir yer kaplayan bizlere düşmez diye düşünüyorum. Bunun hikmetlerini öğrenmek mutlaka bizim görevimiz. Bu soruyu soran kardeşimiz de mutlaka bunu öğrenmek için sormuştur. Neden teşhir etti Cenab-ı Allah? Yaratmasaydı olmaz mıydı? Mesela düşünün ki bir marangoz olsun. Marangoz kendi sanat eserini göstermek, teşhir etmek ister. Ressam içinde olan o resim yapma aşkını dışarıya yansıtmak, heykeltıraş aynı şekilde. Her bir sanatkar sanatını göstermek ve insanlara teşhir etmek arzu eder. Hatta insanların takdirini ister. Rabbimiz de sayısız isimlerini ve sıfatlarının tecellisi olarak yeryüzünü veya evreni, kainatı yaratmış. İnsanlar, akıllı varlıklar onu tanısınlar, onu bilsinler. Bu da bize belki bir şefkati merhametinin gereği olarak karşımıza çıkıyor.